Şimdi arkadaşlar LDO coin'le çok ilgili çok soru geliyor. LDO coin 10 dolar olur mu? 20 dolar olur mu? Hocam siz ne düşünüyorsunuz? Gibi çok soru var. Arkadaşlar onlara cevap vermeden bakın. Lido DAO yani dediğimiz LDO, Ethereum ve benzeri varlıklar için likit staking hizmeti sunan Lido protokolünün yönetişim ve governance token'ıdır. Tamam mı? Kullanıcılar ET gibi varlıklarını Lido üzerinden stake edebilir. Karşılığında CET gibi türev tokenlar alabilir hem de ödül kazanır. Varlıklarını likit tutabilirler. LDO token sahipleri bakın protokolün geleceğine dair kararlarda oy kullanır. Örneğin komisyon oranları, güncellemeler bunun gibi haklara sahiplerdir. Yani bu coin'i işte LDO'yu alanlar ve stake edenler, Ether'i stake edenler. Şimdi güncel piyasa verilerine göre 1.38 dolar arasında gidip geliyor. Farklı borsalarda 1.34 ve 1.48 USDT arası değişiyor. Şimdi piyasa değeri 1.20-1.26 milyar USDT olarak kendini gösteriyor. Dolaşımdaki LDO arzı 896 milyon. Ondan sonra maksimum arz ise 1 milyar LDO. Tüm zamanların en yüksek ATH seviyesi ise bu coin'de 2021 Ağustos'ta 6 dolar seviyesini gördük. Evet, şimdi ATH bölgesinden oldukça uzak bir bölgede ekosistem rolü de fiyatın yanı sıra asıl diğeri Lido staking ekosisteminde yönetimin gittiğini görüyoruz. Arkadaşlar bakın bu coin'in gitmesinin tek sebebi veyahut da bugün LDO'nun işte devam etmesi için ilk öncelikle Ether'e bağlı. Yani Ether, bakın Ethereum bugün yükseldiği vakit LDO da gider. Ethereum yükselmediği vakit LDO da gitmez. Çünkü bu Ether'in altındaki Ether staking'idir. Anladınız mı? Bu yani ekosistemine bağlı. Anlatabiliyor muyum? Ekosistemine bağlı olduğu için hani Ethereum hareketini birebir takip eder ve korelasyon içindedir her zaman. Peki hocam sizin bundan beklentileriniz neler? Yani işte herkes söylüyor hocam bu coin kaç dolar olur? Hocam boğada sizce 5 dolar olması için ne kadar paraya ihtiyacı var? Veyahut da cidden gider mi gibi çok soru var. Şimdi arkadaşlar bu coin dediğimiz gibi ilk önce gitmesi için Ether'in gitmesi lazım. Hani Ether giderse bir 6-7 bin dolarlara biz bunu da yani illaki 2-3 dolarlarda görürüz. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü buralarda kalmaması lazım. Ama normalde de şu an <coughs> 5 dolar hedefi var kendiliğinde market cap arasından. 5 dolar hedefini hedeflediğimizde arkadaşlar şu an 896 milyon dolar gidiyorsa 5 dolar hedefinde ise 4.8 48 milyar USDT lazım. Bunu da düşünmemiz lazım. Yani neredeyse 4 katının büyümesi lazım. Anladınız mı?
Eski boğada evet 6 doları gördü. Şimdi görebilir mi? Eski boğayla bu boğa aynı değil. Çünkü bunun gibi bir sürü yeni yeni coinler çıkarttılar. Anlatabiliyor muyum? Ama bunun genel teknik analizine bakarsak bakın arkadaşlar. Şurada 2 dolar seviyesinin direnç kırılımı gerçekleştiği vakit ben buradan direkt 3 dolarları hedefleyeceğini düşünüyorum. Şayet buralar kırılmadığı sürece tekrardan şöyle bir şu alt bölgeler 1 dolarlara kadar geri çekilmeler, hatta 90, 95 ve 80 sentlere kadar geri çekilmeler yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Ama genel market açısından evet Ether pozitif gittiği sürece bu coin'in bence pozitifliği devam eder. En son zaten 2022'de galiba dibi gördü, 40 centleri gördü. Şu anda da 1,5 dolar civarında gidip geliyor. Benim LDO için genel fikirlerim budur. Tabii videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizimdir. Bilginiz olsun. Daha detaylı her şeyi profildeki linkten, Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan veyahut da açıklamalardaki linkten görebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı beğenip videoya böyle bir beğeni atmayı unutmayın.